Merhaba öğretmenim.
Günaydın.
Günaydın
Günaydın
Günaydın.
öğretmenim.
öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz
İyiyiz.
İyiyiz öğretmenim.
İyiyim, siz nasılsınız?
öğretmenim.
Nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Yılbaşında neler yaptınız? Betül, ne yaptın yılbaşında?
Hocam oturdum.
Öğretmenim evde yılbaşı programı izledim. O Ses Türkiye.
Hangi programı?
O Ses Türkiye. Siz ne yaptınız?
Öğretmenim biz de.
Dur bekle, tek tek soruyorum, bana gelirsiniz.
Öğretmenim saat onda uyudum ben.
Özür dilerim öğretmenim.
Niye onda uyudun?
Onda uyumam gerekiyor. Ailem, ailem kızıyor.
Hayat. <laughs> Cansu, sen ne yaptın?
Ben de O Ses Türkiye izledim, sonra uyudum.
Ha. Başka değişik bir şeyler yapan var mı?
Öğretmenim biz çerez ve cips yedik ama çok cips yemedim.
Uyudum hocam ben de.
Ha. Ben de yılbaşı günü oğlumla beraber Luna Park'a gittim. Oğlumla çarpışan arabalara bindik. Zıp zıpla zıpladı falan. En son ilerlerken şöyle bir makine çıktı karşımıza. Sol tarafta oyuncaklar bulunuyor, sağ tarafta oyuncaklar bulunuyor. Oğlum futbolu çok sevdiği için makineden futbol topunun olduğu kısımdan futbol topunu almak istedi. Ben de orada çalışan adama dedim ki, oğlum futbol topunu istiyor, ben futbol topunu nasıl alabilirim diye. Dediler ki makinemiz tek sayı ve çift sayı şeklinde iki bölümden oluşuyor. Makineye sayı girmeniz gerekiyor. Örneğin tek sayı girdiğinizde makinenin kolu çıkıyor, tek sayıdan istediğiniz oyuncağı alıyorsunuz. Aynı şekilde çift sayılar için de öyle oluyor. İşte o yüzden oğlumun çift sayı girmesi gerekiyordu ama oğlum küçük olduğu için çift sayı veya tek sayı ne olduğunu bilmiyordu. Ben de makinenin fotoğrafını çektim bu şekilde. Geldim size tartışalım, oğluma yardımcı olun diye karşınıza getirdim. Siz de tek sayı ve çift sayının neler olduğunu bilmiyorsunuzdur. Öğrenmediniz.
Tamam.
Ona geçmeden önce şimdi ikişerli gruplar olmanızı istiyorum sizden. İkişerli gruplar olmanızı istiyorum.
Tamam öğretmenim.
Size şöyle sayı pulcukları vereceğim.
İki, iki, iki.
Şöyle ilk gruba sekiz tane sayı pulcuğu verdim. İkinci gruba yedi tane sayı pulcuğu verdim.
Olur.
Ve üçüncü gruba da beş tane sayı pulcuğu verdim. Benim sizden istediğim ikişerli gruplara ayrıldınız. Bu verdiğim sayı pulcuklarını eşit bir şekilde paylaşabilmeniz. Eşit bir şekilde paylaşmanızı istiyorum.
Biz paylaştık öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim biz paylaştık.
Diğer gruplar da yazsın.
Bir bana, bir sana, bir bana, bir
Tamam, diğerleri de yazsın.
Benim paylaştığım çok
sana.
Oldu öğretmenim.
sevdim.
Hocam şunu bölsem olur mu?
Bölünüyor mu?
Bir tane kaldı
Bölünmüyor.
Bölünmüyor hocam, bir tane
Bir tane kaldı.
Bir
kaldı.
öğretmenim. Biz yapamadık.
tane kaldı.
İlk gruba gelelim. Siz ne yaptınız?
Öğretmenim bizimki sekiz taneydi. Bir tane ona, bir tane bana, bir tane ona, bir tane bana verdik.
Bende dört tane var öğretmenim.
Bende de dört tane, onda da biz eşit paylaşabildik.
Elinde dört tane, Muhammed'de dört tane. Eşit paylaşabildiniz yani.
Eşit paylaştık öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Ceyda ve Berat, siz ne yaptınız?
Hocam biz de bir Ceyda'ya bir bana, bir Ceyda'ya bir bana yaptık ama sonunda bir tane kaldı.
En sonunda bir tane kaldı. Bunu paylaşabilir misiniz?
Hayır.
Paylaşın. Eşit paylaşamamış oldunuz değil mi?
Hı.
Kaç tane vardı toplamda?
Yedi tane.
Toplamda yedi tane vardı. Bir tane kaldı öğretmenim.
Her birinize üçer tane düştü değil mi?
Evet.
Evet.
Cansu ve Betül, siz ne yaptınız?
Öğretmenim biz de paylaşamadık.
Bir tanesi ortada kaldı.
Paylaşmayı nasıl yaptınız?
Bir ona, bir bana.
Bir.
Bir ona bir ona yaptınız, en son bir tane kaldı değil mi?
Evet, bir tane
Evet.
Şimdi ilk grup düzgün bir şekilde paylaşabildi.
kaldı.
Diğer iki grup paylaşamadı. Paylaşamamanın sebebini sorduğumda en sonunda bir tane kaldığını söylediniz. Tek bir tane kaldığını.
Hı hı.
O yüzden onu eşit bir şekilde paylaşamadığınızı söylediniz.
Evet.
Yanlış mıyım?
Doğru
Doğru öğretmenim.
Doğru öğretmenim.
öğretmenim.
Dersin başında tek sayı ve çift sayılara, sayılardan bahsetmiştim. Peki sizce tek sayı ve çift sayıların bu eşit paylaşabilme durumuyla nasıl bir ilgisi olabilir? Mesela eşit paylaşamama durumunuz neden kaynaklandı?
Tek bir tane kaldı öğretmenim.
Öğretmenim.
En sonunda bir tane kaldı değil mi?
Evet.
Tek bir tane kaldı. Sizde en sonunda herhangi bir pul kalmadı.
Kalmadı öğretmenim.
Eşit paylaşabildiniz.
Eşit paylaşabildik çünkü biz çok iyi bir takımız.
Paylaştık.
Çok iyi bir takımsınız, eşit paylaşabildiniz.
Evet, biz onlardan iyi bir grup.
sekiz yani sekiz tane pul eşit şekilde paylaşabildiniz. yedi tane ve beş tane pul olan takımlar ise eşit şekilde paylaşamadı.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi tek sayı ve çift sayı diyoruz bunlara. Peki tek sayı ve çift sayı nedir? Ondan bahsedelim bir. Çift sayı çift.
Çift. İki tane.
İki tane. Tek sayı
Tek.
Tek bir tane.
Yedi hocam, yedi mesela.
Bir tane.
Biz paylaşamadık çünkü. Yedi tek sayı olabilir mi?
neden yedi tek sayı olur sence?
Çünkü bir tane kaldı. Biz eşit paylaşamadık.
En sonunda bir tane kaldı değil mi?
Tek kaldı öğretmenim.
Tek kaldı. Onu alabilir miyim? Alabildiniz. Üçer tane paylaştınız. En sonunda tek bir tane kaldı değil mi? Tek bir tane kaldı ve onu da paylaşamadınız.
Evet. Hı hı.
İşte çocuklar eşit paylaşabilme durumuna göre eşit paylaşamadığınızdan dolayı oluşan sayılar tek sayılar deniyor. Bak, eşit paylaşamadı.
Hı hı.
En sonunda sadece siz de söylerdiniz. Tek bir tane kaldı. Eşit paylaşabildiğiniz sayılarsa çift sayılar oluyor. Anlamadığınız yer var mı?
Öğretmenim biz eşit paylaşabildik, o zaman bizim çift sayı var.
Biz biz futbol topu alabileceğiz o zaman öğretmenim.
Alabileceksiniz. Çift sayı oldu sizinki.
Ama ben
Biz
Evet.
Sizinki ne oldu?
Bunlar alamayacaklar.
alamayacak mıyız?
ben atlı karınca istiyorum.
Hayır, biz top istiyoruz.
Atlı karınca hangi tarafta oluyor?
Çift sayıda işte.
Ha, olabilir. Şimdi tek sayı ve çift sayının neler olduğunu anladınız mı?
Anladık öğretmenim.
Anladınız. Şimdi iki kişi tahtaya alabilir miyim? Bilyelerle birlikte. İlk sizin grubu alayım. Bir sizin grubu alayım.
Tamam.
Ya siz bekleyin şimdi. Gelin bir.
Tamam.
İkişerli olarak alayım onu.
Evet.
Şunu da alayım. Şimdi yeşil sayı pulcukları var değil mi sizde? Toplam kaç tane sayı pulcuğunuz vardı?
Var. Sekiz tane öğretmenim.
sekiz tane sayı pulcuğu değil mi? Şöyle. Yanıma alabilir miyim sizi? Şöyle bir tane sana verdim.
Hı hı.
Bir tane sana verdim. Şu an eşit sayıda paylaşılabildi mi?
Evet öğretmenim.
Evet. Bir de bir tane.
O zaman iki tane sayı pulcuğunu bu şekilde gösterebilir miyiz? Gösterebilir miyiz?
Tamam.
Evet öğretmenim.
Bir sana verdim. Bir de sana verdim. Yine eşit şekilde paylaşıldı mı?
Bakayım. Evet.
Yani eş gruplandırılmış şekilde paylaşılabildi. Şu şekilde. Bir sana verdim. Bir de sana verdim.
Teşekkür ederim.
Eşit paylaşıldı mı yine?
Evet öğretmenim.
Paylaştım. Çok iyisiniz öğretmenim.
Bakın şöyle. Birer tane daha verdim. Elimde kaldı mı başka?
Bitti öğretmenim.
Bitti. Şöyle sayı pulcuğu şeklinde.
Eşit mi ikimizin bakalım? Evet.
Eşit.
Dört dört.
Eşit oldu mu?
Dört dört eşit oldu
Evet öğretmenim.
O zaman sekiz sayısına ne diyebiliriz biz?
öğretmenim.
Çift sayı.
Eşit paylaşılabildiği için çift.
Çift sayı, çift sayı deriz değil mi?
Hı hı.
Çift sayı. Oturabilirsiniz yerinize. Ve sizi alabilir miyim buraya? Pulcukları da alayım toplam olarak. Şimdi kaç tane verdim size sayı pulcuğu?
Yedi tane.
Yedi tane öğretmenim.
Hangi renk bu? Mavi. Mavi kalem alabilirim. Toplam yedi tane verdim size. Şimdi C D'ye aldım. Bir tane Sayı pulcuğunu verdim. Aynı zamanda da Velat'a da verdim. Eş paylaşıldı mı iki tane?
Evet.
Evet.
Şu şekilde iki tane yan yana gösterebilir miyim?
Hı hı.
Buldum. Bir tane Ceyda'ya verdim. Bir tane de Velat'a verdim. Yine eş paylaşıldı şu şekilde. Sonra bir Ceyda'ya, bir de Velat'a verdim. Şimdi eş paylaşıldı. En sonunda elimde ne kaldı? Sadece bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Bu eş paylaşılabilir mi?
Hayır öğretmenim.
Hayır.
Tek kaldı değil mi bu?
Hı hı.
O zaman biz yedi sayısına ne diyebiliriz?
Tek sayı.
Tek sayı.
Tek sayı deriz.
Öğretmenim bir tanesini kırsak olmaz mı?
Aynen ikiye bölsek. Bir bana bir Ceyda'ya.
Ya o farklı bir durum. Tane olarak hesapladık ya biz.
Evet.
Tane olarak. Eşit paylaşılabilir mi bu?
Hayır.
Ben her birinize birer tane olsun istiyorum. Yarım olsun, yarım olsun istemiyorum.
Hı
Eşit paylaşılamadığı için tek sayı dedim. Siz de oturabilirsiniz. Bir de diğer grubu da alayım ben. Hangi renkte onlar?
Kırmızı.
Kırmızı kalemimizi alalım yine. Alayım ben onları. Aynı şekilde. Toplam beş tane var değil mi sizde de? Bir tane Betül'e verdim.
Hı hı.
Bir tane Cansu'ya verdim. Eş paylaşıldı mı?
Evet.
Bu şekilde ikili gruplandı değil mi bu?
Evet.
Bir tane Betül'e verdim. Cansu'ya verdim. Ve eş paylaşıldı. En sonunda elimde kaç tane kaldı?
Bir tane.
Bunu eş paylaşabilir miyim?
Hayır öğretmenim.
Bu tek kaldı değil mi? Sonunda tek bir tane kaldı.
Tek kaldı öğretmenim.
O zaman beş sayısına tek sayı mı çift sayı mı? Hangisini deriz?
Tek sayı öğretmenim.
Tek sayı. Tamamdır. Teşekkür ederim. Şimdi tek sayı ve çift sayının neler olduğunu öğrendik mi?
Evet.
Şimdi dersin başına dönebilir miyiz? Oğlumla Luna Park'a gitmiştim ve makineden futbol topunun olduğu kısımdan futbol topunu almak istedi.
hı.
Ve futbol topunu alması için de orada çalışan görevli çift sayı girmesi gerektiğini söylemişti.
Evet.
Peki oğlumun futbol topunu alması için hangi sayılar girebilir?
Sekiz.
Öğretmenim biz sekizi girebilir.
sekiz girebilir.
Bizim sayımızı girebilir öğretmen.
Başka fikri olan var mı?
İki öğretmenim.
Öğretmen.
iki girebilir.
on bir, on bir girebilir mi öğretmenim?
on bir tek sayı mı çift sayı mı?
Bence çift.
Neden çift?
Öyle geliyor.
Şimdi on biri iki arkadaş eşit bir şekilde paylaşabilir mi? on bir tane örneğin elma olsun. Paylaşabilir mi?
Paylaşabilirler öğretmenim.
Neden paylaşamasınlar öğretmenim?
on bir tane elma paylaşabilir mi? on bir tane pulu paylaşabilirler mi peki?
Bence
Bence paylaşabilirler öğretmenim.
Nasıl paylaşıyor? Ağzıyla ikiye mi bölecek? En son bir tane, şimdi birer tane dağıttıktan sonra her birinde beşer tane olur.
Dene, deneyelim öğretmenim.
Deneyelim öğretmenim.
Deneyelim.
Hayır hayır, on bir pulu dağıtmayı deneyelim.
on bir pulu ikişer, ikiye paylaştıralım.
Deneyelim bir on bir tane pulu.
Yardım edeyim mi öğretmenim?
Sekiz tane burada var öğretmenim zaten.
sekiz tane, üç tane daha alayım o zaman. Ver elini onları.
Biz dağıtalım.
Siz dağıtın öğretmenim.
Şimdi iki tane o zaman e, veyahut da Muhammed siz gelin. Muhammed üzerinden gösterelim. Oluyor mu? Şimdi Muhammed sana bir verdim.
Bir tane benim.
Veyahut da bir verdim.
Bir tane benim.
Tamam.
Sana bir verdim. Sana bir verdim. Bir, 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 bir,
Dört tane oldu.
Dört oldu.
Beş oldu öğretmenim.
bir. Sende kaç tane oldu?
Beş oldu öğretmenim. Beş tane.
Sende kaç tane oldu?
Beş tane. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on. Toplam on tane oluyor değil mi?
On tane oldu.
on bir olması
Aa,
Aa,
için bir tane pulcuk oluyor.
bir tanesi olmuyormuş.
tekmiş o zaman öğretmenim.
Tekmiş.
Evet, on bir paylaşılmıyormuş öğretmenim.
on bir sayısı tekmiş demek ki.
Denememiz gerekiyor.
Aynen.
Denememiz gerekiyor. Göstermiştik daha önce. Peki başka hangi sayıları? yedi sayısını girebilir miyiz?
Hayır öğretmenim, tek sayı
Hayır. Te- tek olduğunu
Yediyi de
olmuyor.
bulmuştuk öğretmenim.
paylaştıramıyorduk. Tek olduğunu bulmuştuk.
Evet, tek olduğu için görmüş. Çift sayı işte yedi sayısını görmüştük. Birer birer dağıtmıştık. İkili şeklinde gruplandırılıyordu. En sonunda boşta sayı pulcuk kalmıyordu. yedi ve beş sayısında da en sonunda eşit bir şekilde paylaşıldıktan sonra birer tane pulcuk atıyor, artıyordu. Ondan dolayı biz bu sayılara tek sayı diyorduk. Şimdi silelim bunu. Şimdi bakalım bir. Çift sayılar nelerdir? Bir bakalım. En baştan bir başlayalım. Çift sayılar nelerdir? İki kişiyi yine alabilir miyim? Gelsin bir canlandıralım yine.
Geleyim mi öğretmenim?
Kim gelmek istiyor?
Ben gelmek istiyorum.
Gel Muhammed. Şöyle. Başka kim gelmek ister?
Ben geleyim mi öğretmenim?
Gel Betül sen de.
Şimdi pul mu dağıtacağız öğretmenim?
Şimdi pul dağıtacağız şimdi.
Ne yapacağız?
Pul, pul dağıtacağız. Çift sayılar yazalım buraya. Çift sayılar. Neydi Muhammed çift sayılar?
Tam bölünebilen, tam eşit dağıtılan sayılar galiba.
Eşit dağıtılamayan sayılar. Betül'e bir tane pul verdim. Muhammed'e bir tane pul verdim. Eşit paylaşıldı mı?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Toplam kaç tane pulumuz var?
Bir, iki, iki tane.
O zaman ikiye çift sayı diyebilir miyiz?
Evet.
Aklımızda.
Betül'e bir tane verdim. Muhammed'e bir tane verdim. Eşit paylaşılabildi mi?
Evet.
Evet.
Kaç tane pulumuz var toplam?
Dört.
Dört.
Dörde çift sayı diyebilir miyiz?
Deriz.
Dört. Birer tane daha verdim. Betül ve Muhammed'e. Toplam kaç tane oldu?
Altı.
Altı.
Altı. Bir tane Betül'e verdim. Eşit paylaşıldı mı?
Bana vermediniz ki
Hayır, bende dört tane.
Eşit paylaşmam için ne yapmam gerekiyor?
öğretmenim. Sen bana vermedin.
M- Muhammed'e de
Muhammed'e de bir tane verdim. Kaç tane oldu toplam?
Sekiz.
Sekiz. Betül'e bir tane verdim. Muhammed'e bir tane verdim.
On.
On öğretmenim.
Toplam on tane oldu. Geldim Muhammed'e bir tane verdim. on bir. Eşit paylaşıldı mı bu?
Hayır öğretmenim.
Hayır öğretmenim.
Lan on bir çift sayı olur mu?
Betül'e vermediniz öğretmenim. Hayır, onu az önce fark ettik zaten.
Hayır öğretmenim, bende yok.
Evet, olmaz. Muhammed'e bir tane daha verdim.
Şimdi on iki oldu öğretmenim. On iki çift oldu.
on iki.
Öğretmenim bunlar hep iki iki artıyorlar. iki iki.
Evet.
Aa evet.
Hep iki iki artıyor gördüğünüz
Oha!
Nasıl gördün onu?
gibi.
Nasıl ya?
İnanamıyorum.
Fark
Şöyle
Nasıl
Aa.
ettim ben.
oldu? Sihir gibi.
baktığınız, baktığınız zaman çift sayılar hep iki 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 artarak devam ediyor.
Onu nasıl yaptınız
Öğretmenim, büyücü
Aa.
öğretmenim?
müsünüz?
Öğretmen nasıl?
Öğretmenim büyücü müsünüz?
Şimdi Betül'e bir tane daha verdim.
Evet.
Muhammed'e bir tane daha verdim. Kaç tane oldu toplam?
on dört.
on dört. Hep bu şekilde devam ediyormuş demek ki.
Aa, yine iki iki.
Sen kağıdın mısın?
Çift sayı efendim?
Yok bir şey öğretmenim.
Öğretmenim çok iyi.
Çift sayılar hep bu şekilde devam ediyor. Siz de dediğiniz gibi fark ettiniz, ikişer ikişer artıyor çift sayılar.
Aa.
Peki tek sayılar ne olur o zaman? Tamam, siz oturabilirsiniz.
Buyurun öğretmenim.
Farklı iki kişi görelim yine. Berat'la Ceyda gelsin. Aldım Ceyda'ya bir tane pul verdim. Eşit paylaşıldı mı?
Hayır öğretmenim.
Hayır.
O zaman ne diyebiliriz bir tane pul için?
Tek sayı.
Tek sayı.
Tek sayı. Geldim Berat'a bir tane verdim. Şu an eşit oldu değil mi?
Evet.
Evet. O zaman çift
Çift iki
İki
sayı.
gördük, çift sayı.
oldu. Çift sayıydı o.
İki tane.
Ceyda'ya bir tane daha verdim. Eşit oldu mu? Eş paylaşıldı mı?
Hayır.
Hayır.
O zaman toplam üç tane pul var değil
Üç
Üç tane
mi?
tane.
var.
Tek sayılar üç şeklinde artıyor.
Hı.
Aldım Ceyda'ya vermedim. Berat'a verdim. İkişer taneden eşit şekilde
Evet.
Dört tane oldu, bu çift oldu.
paylaşıldı. Çift oldu. Betül'e bir tane daha verdim. Şey, Ceyda'ya bir tane daha verdim.
Üç tane var öğretmenim bende.
Bende de iki tane, toplamda beş
beş.
Beş
tane.
Eşit paylaşıldı mı?
tane.
Beş.
Hayır.
Hayır.
Tek sayılar.
Bana vermediniz.
Şurada fark ettiğiniz bir şey oldu mu?
Hocam bunlar da evet iki
Bunlar da iki iki artıyor
Bunlar da iki iki.
iki
öğretmenim.
O zaman devamında tek sayılara neler yazabiliriz?
artıyor. Yedi yazabiliriz.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
altı yazabilir miyiz?
Yok sayıyorum öğretmenim.
Ya hocam o iki iki sayıyı bilmiyor hocam.
dokuz yazabiliriz.
Hocam siz büyücü
on
On bir
falan
bir.
on bir
mısınız ya?
hocam, on bir.
yazabiliriz. Bu şekilde devam eder mi sizce?
Hocam on biri ben hiç unutmayacağım.
Evet.
Neden?
Çünkü denedik biraz
Denedik
Az önce denedik
He,
önce.
öğretmenim.
denedik.
öğretmenim.
Gördünüz siz de.
on bir artık en sevdiğim sayı.
On bir.
Evet. Oturabilirsiniz. Tamamdır. Peki çocuklar. Şimdi biz tek ve çift sayının neler olduğunu öğrendik. Eğer eşit bir şekilde iki kişiye paylaşabilen sayılar çift sayılar, paylaşılamayan sayılar tek sayılar.
Evet öğretmenim.
iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde gidiyor. bir, üç, beş, yedi şeklinde gidiyor. Peki büyük sayılarla karşılaştığımızda ne yapacağız? Örneğin altmış iki sayısı olsun.
Tek tek dağıtsak.
Aa, o çok büyük.
altmış iki. altmış iki sayısını tek tek dağıtarak mı tek çift olduğuna karar vereceğiz?
Yapabiliriz.
Yapabiliriz. Peki bin olsa ne olur?
Çok uzun sürer ama.
Çok çok uzun sürer o. İşte buradan bir şeyler fark ettiniz sanki az önce.
Uğraşırız hocam.
Buna dediniz ki ikişer ikişer artıyor.
Evet. Ama diğeri de ikişer ikişer artıyor.
ikiden başlıyor. Ama bu ikiden başlıyor ve birden başlıyor.
Evet.
Ha.
ikiden başlayıp ikişer ikişer artan sayılara çift sayı dediniz. Peki altmış ikiye ne diyebiliriz?
Öğretmenim iki kişiye e, paylaştırabildik, böldürebildik çift sayıları.
Her bir kişiye kaç tane düşer altmış iki tane oldu mu?
Ee, bilemiyoruz öğretmenim.
Bölme işlemini öğrenmiştiniz.
E, İkiye bölmemiz lazım.
Evet. Her birinize kaç tane düşer iki kişiye verdiğimizde?
Böleyim mi hocam?
Örneğin altmış iki tane ne olsun?
Bilmiyoruz.
altmış iki tane insan olsun, tamam mı? Siz de bir öğretmensiniz diyelim. Ee, öğretmen, işte öğrencileri iki öğretmen olsun. Kendi aralarında paylaşacaksınız örneğin, düşünün. İki sınıfa ayıracaksınız. Mesela altmış iki insanı nasıl paylaşabilirsiniz?
İkiye böleriz öğretmenim.
Evet.
Bölme işlemini yapayım mı ben?
Yapabilirsin. Gel yap bakayım.
Kafamdan yapamam.
Öğretmenim ikiye altmış ikiyi ikiye bölersek ee, kaç geliyor?
Her bir öğretmene kaç öğrenci düşer?
Öğretmenim otuz bir olur.
otuz bir bulur. Tamam.
Gözünüzü
O zaman altmış iki sayısına ne diyebiliriz biz?
Hı.
Ha, çift.
Çift sayı deriz öğretmenim.
Çift sayı. altmış ikiye çift diyebiliriz. Peki yetmiş üç sayısına ne diyebiliriz?
yetmiş üç
yetmiş üç tane bilye olsun. Eşit bir şekilde paylaşılabilir mi yetmiş üç tane bilye?
Bence paylaşılır öğretmenim.
Kalsın.
Bence paylaşılır.
Hocam onu da ikiye bölelim öğretmenim.
Bö- bölelim ikiye. Şöyle ikiye böldüğümüzde yedinin içinde iki defa kaç tane var?
Üç defa.
Üç defa.
Üç tane öğretmenim.
üç kere iki
Altı.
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 altı. bir çıkardım. on üç.
On üç.
on üçün içinde iki kaç defa var?
Altı defa.
Altı.
Altı.
altı. altı kere iki
On
On
On iki.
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 Aa, bir kaldı
Aa.
bir kaldı.
öğretmenim.
Bir kaldı.
Biz bu bilyeyi iki kişiye paylaşabilir miyiz?
O zaman tek sayı.
Hı.
Hayır.
Paylaşamayız. O zaman yetmiş üç sayısına ne diyebiliriz?
Hayır, bir tane kalıyor sürekli.
Tek sayı.
Tek sayı.
Tek sayı diyebiliriz. Tek ve çift sayıların neler olduğunu öğrendik mi?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Şimdi bir oyunumuz var sizlerle.
Oley.
Deve cüce oyununu sever misiniz?
Oley.
Çok severim.
Evet.
Ne kadar?
Evet.
Çok.
<coughs>
Şimdi tek sayılar şöyle düşünün.
Ben alkışlarım.
Bir insan tek olduğunda güçlü olmaz mı? Tek olduğunda düşünün. Güçlü. Bir şeyin üstesinden tek başına geliyor düşünün.
Hayır o.
Çok güçlü bir insan zaten.
Çok güçlü.
Çok güçlüdür.
Evet.
O zaman biz tek sayılara deve diyelim. Tamam mı? Çift sayılara da ne diyeceğiz?
Cüce.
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 Öğretmenim Ç ile C de benziyor zaten.
Değil mi?
O benziyor, doğru, bak Helin yakaladı.
Evet.
Şimdi maşallah var ya.
Elim var ya elim.
Şimdi burada çift sayı ve tek sayılar var, tamam mı? Şimdi ben size örneğin diyeceğim ki hepiniz ayağa kalkacaksınız ilk başta. Kalkın isterseniz.
Kalkalım mı?
Bakalım öğretmenim.
Hepimiz ayağa kalkalım.
Yapmak
Şimdi
Çok heyecanlıyım.
çok mu heyecanlısın?
Evet evet.
Şimdi mesela yirmi sekiz sayısı çift ya. Çift olduğunda cüce olmanız gerekiyor.
Tamam.
Yanan arkadaşlar şurada potalar var. Üzerine tek ve çift sayının yazdığı potalar var. Biz yanan arkadaşlara bir şans daha tanıyoruz.
Hı hı.
Yanan arkadaş top var orada. Topu eğer o sayı tek veya çiftse hangisi ise hangi potaya atarsa ve potaya girerse oyuna devam etme hakkı kazanıyor. Anladık mı?
Evet
Evet evet.
Evet öğretmenim.
öğretmenim.
Evet. yedi sayısı tek mi çift mi? Deve cüce oyunu. Kimse bir şey söylemesin. yedi. Evet, doğru. O zaman ne olmuş olur? Tek sayı.
Tek.
Sayı.
yirmi iki sayısı.
Berat yandı. Berat yandı.
Berat yandı. Berat geç otur.
Berat yandı.
Tamam hocam. Şimdi ne yapıyorum?
Berat gel sen.
Basket mi atıyorum hocam?
Topu alıyorsun. Bir arkadaşınız daha gelebilir mi?
Topa mı olacak öğretmenim?
Bunlar pot olacak. Berat yirmi iki sayısının tek veya çift olduğu hangi sayı olduğunu bilmiyor. O yüzden topu aynen yirmi iki
yirmi iki sayısına göre mi atacağım öğretmenim?
Evet.
sayısına göre potalara atman gerekiyor. Bu çift sayılar, bu tek sayılar.
Tamam, yirmi iki sayısı yirmi iki sayısı çift sayı öğretmenim. O yüzden oraya atacağım.
Evet.
Atamaz ki.
Atamadı.
Atamadım ya.
Elendi.
Berat o zaman ne oldu?
Elendi.
Elendim hocam ben ya.
Elendi. Biz tekrardan
Boşluğuna üzülme.
Ben küstüm hocam.
devam edelim. yirmi iki sayısı çift sayı.
Ben küstüm hocam.
En son oturuyordunuz.
Evet.
Cüceydiniz.
Evet, çift sayıda oturma.
Peki doksan beş sayısı? Yani doksan beş sayısına tek sayı dediniz.
Evet.
Helin neden tek sayı?
Öğretmenim çünkü ikiye bölünmez.
Eşit bir şekilde ikiye bölünmez değil mi?
Evet.
Artan bir olur her zaman. otuz iki sayısı çift sayı dediniz.
Ne dedim yanlış
on bir sayısı
Bunu öğrenmiştik zaten.
Bravo, öğrenmiştiniz. Evet, on bir sayısı
on biri hiç unutamayacağız onu.
on biri hayatta unutamaz.
Ceyda unutamayacaktı asla.
Evet öğretmenim.
kırk iki sayısı
Ay bir dakika.
Yandı.
Ceyda yandı.
Elin de yandı öğretmenim.
Öğretmenim ben de yandım.
Helin de yandı.
Ben pot olurum öğretmenim.
Şimdi ikinizi alalım.
Lütfen tamam.
Pot ol.
Ben de pot oldum.
Hamza sen de pot ol. Sen elendin. Sen kal.
Ha yok o. Ben olmadım.
<laughs> Şimdi hangi sayıyı söylemiştik biz?
kırk iki.
kırk iki sayısı aynı anda atacak.
Öğretmenim çift.
Söylemeyin. Hangisi olduğunu söylemeyin.
Ha, tamam.
Biraz yaklaşın istersen.
Çok çok uzaktasınız ya şuraya.
Öğretmenim ama aynı anda
Yaklaşın.
Aynı anda mı?
atamayız.
Aynı anda biraz daha yaklaşın.
Tamam hadi Ceyda bir.
Hocam çift mi?
bir, iki,
Ben potayı kaydırıp geliyorum.
Üç.
üç.
Aa, Ceyda kazandı.
Ceyda kazandı.
Karpuza mı attı ama?
<laughs> Olsun, Ceyda kazandı. O zaman Helin ne
Ben elendim.
Bence sayılmaz.
olmuş oldu?
Elin elendi öğretmenim.
Helin elendi.
Ben devam mı
Elendin o zaman.
Ceyda oyuna devam.
Devam.
öğretmenim şimdi? Oh.
Ceyda oyuna devam. En son yirmi iki çift sayıydı. Cüce olmuştunuz.
Evet.
Bir iki kere daha yap bitir.
yetmiş bir sayısı.
Ceyda yandı öğretmenim.
Ceyda yine elendi.
Yine Ceyda elendi öğretmenim.
Oldum ya.
Ceyda iki defa elendiğin için pot hakkı yok bu defa.
Ya.
Elendi.
Kaybettim.
yetmiş bir sayısı tek sayı.
Hey.
Peki.
yirmi beş sayısı tek sayı. Bravo.
İnsan düşünüyor ya.
yetmiş dört sayısı Hamza elendi.
Hamza
Potaya geçelim Hamza.
Ben ikisini de tutarım öğretmenim.
Olur. Top al Hamza. Hamza yetmiş dört sayısı tek sayı mı çift sayı mı?
İnşallah atamazsın.
Ee, çift sayı hocam.
Evet. O zaman çift sayılar potasına atman gerekiyor. Bravo.
Ya.
Hamza oyuna devam ediyor o zaman.
Adam da mı basketçiydi be?
Son bir tur daha yapalım.
Elendim.
seksen dört sayısı.
Ay.
Cansu <laughs> Gerçekten.
Cansu elendi.
Ya.
Cansu için de Muhammed pot olur musun?
Oğlum evet.
Cansu seksen dört sayısı.
Muhammed bir ayağını top olur musun?
seksen dört çift sayı öğretmenim.
O zaman çifte atman gerekiyor.
Ben atamam.
Ne yapıyorsun sen?
Bravo.
Gel devam.
Girdi gibi ama.
Tamam. Evet, oturabilirsiniz.
Oturalım.
Evet çocuklar, bugün dersin girişinde Luna Park örneğinden girmiştim. Oğlum futbol topunu seçmek istiyor ve o yüzden çift sayı atması gerektiğini söylemiştim. Siz ve tek ve çift sayıların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Biz sayı pulcukları üzerinden eşit bir şekilde paylaşım yaparak, bunu canlandırarak siz zihninizde kararlaştırdık. Tek ve çift sayının neler olduğunu öğrendik. Bir sıkıntı var mı?
Yok
Yok
Hayır
öğretmenim.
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 En baştan başlayarak tek ve çift sayıların neler olduğunu da öğrendik.
Hı hı.
Kafanıza takılan bir şey var mı?
Yok öğretmenim.
Hayır öğretmenim.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim.